Ya bassana kızım. Ne 60'la gidiyorsun?
Basayım mı?
Bir saat
Giderken abim kullandı, dönerken de ben kullanıyorum çünkü çok yoruldu abim.
ben bakacağım.
Telefon takınca burayı göremiyorum.
Açık açık.
Hop bindik abi. Motor kalkmıyor, 180 kilo çünkü.
Ya var sen?
<laughs>
Ah, eğlene eğlene aynalarımı ayarlıyorum. Olacaklardan habersiz, sessiz sedasız eğlenmeye başladım. 80'le 90'la yolumda efendi efendi gidiyorum. A bu arada sakın SRK'lara H2 aynası takmayın. Yol boyunca çektirdi bana. Neyse efendim, eğlencem başladı. Sağlı sollu ormanları görünce dedim ki bu oksijenin tadını çıkarmam lazım.
Ben nereden bileyim abim benim canıma kastedecek yani? Nereden bilebilirdim? Neyse burada artık ufaktan yaklaşıyorum azılı düşmanıma. Geldi.
Ya bassana kızım. Ne 60'la gidiyorsun?
Basayım mı?
Bir saat, 1,5 saat eve gidelim.
Aynaya alışmaya çalışıyorum be.
Bütün eğlencemi içine etti.
Senin olmadığın yerde atlama.
Burada sürekli onu kontrol ediyorum. Elimi çekiyorum çünkü aynalardan göremiyorum.
Biraz daha gaz açayım diye beni taciz etti gene. Şimdi benim çaresiz sorularıma bakın.
Gittin mi? Sen önden git.
Geç. Ya bas kızım bas.
Sen önden git. Ben arkayı göremiyorum. Seni kontrol ediyorum sürekli.
Abim burada kurgulamaya başladı. Derin bir sessizlik.
Değiş tokuş yaparız.
Yandan bir bakış yedikten sonra gerçeklerin farkına vardım. Aa dedim, evet evet, bu ailenin tek evladı kalmak için çaba sarf ediyor. Konuşmaları kurgulamaya başladığı zaman anladım. Çaresizce gaza basıp gidiyor. Biraz uzaklaştıktan sonra anneme anlatırken nasıl abartacağımı kurgulamaya başladım ben de.
Seni anneme söyleyeceğim.
Yavaş gittiğimi düşünerek gene kendince bir hatırlatma yapıyor.
Çok sever çünkü benim abim. Neyse gaza geldikten sonra ben onu geçiyorum. Biraz sonra göreceklerinize bakın şimdi. Evet, Şile'deki arkadaşlar dikkatli kullanın lütfen.
Haha işte burada cellat kontrolü yaptıktan sonra basıyoruz. Yıllar sonra 150'yi görmenin sevinciyle bir ufak çığlık atıyorum. Biraz sonra izleyeceklerinizden dolayı şaşırmayın. Teşekkürler. Biraz manzara kontrolünden sonra abime veriyorum motoru çünkü oldukça yordu beni.
Anneme de söyleyeceğim ayrıca.
Basa basa getirttim bir de. <laughs> Hayatımda ilk defa bu motorda 150'yi gördüm.